Ulan şu Deli Kenan yüzünden düştüğümüz hallere bak ya. Şehirde maskeyle geziyoruz. Ama aşkımız için değer. Hadi Banu hadi. Terledim ya.
Banucuğum çıkıyor musun? Biraz sonra oradayız, geldik. Bay bay.
Ke- Kenan abi, Banu Hanım'ı kaçırıyorlar.
Hı?
Ne diyorsun lan?
Ulan altına bak be, eteri koklamadan bayıldı. Ben de sana bayılıyorum Banu. Ben de sana aşığım.
Lan çakma Akıncı değil mi lan o?
Deli Kenan'ın arabası değil mi bu ya? Arkadaş her yerden bitiyorsun be. Lan, lan burada mı kaçıyorlar? Devam et, devam et, devam et.
Haber verin. Önünü kessinler.
Bas bas.
Ulan yakalarsa bu sefer kesin benim derimi yüzecek ya. Ne yapacağım ulan ben? Ünsal'ı arayayım. Süper fikir. Nereye süper fikir? Geri zekalı. Ne diyeceksin adama? Kız kaçırdım, bana yardım etme diyeceksin. Adam kaçırma lan bu. Suç. Kesin içeri atar. Aynen devam. Yardır Şevket. Kızı da bayılttık.
Banu. Banu iyi misin? Çok şükür. Siz ikiniz burada kalın. Yürüyün.
Ulan Deli Kenan beni yakalarsa bu sefer kesin öldürür. Öldürür.
Yakalayıp getirin onu bana, yoksa hepinizi gömerim. Koş!
Korkma, o sahte akıncı. Biz onu yeriz.
Oğlum bunun sahtesi bile beni korkutuyor lan.
Alın lan şunu.
Ulan ağaçtan daha sert neye çarpmış olabiliriz ki?
Azrail'ine çarptın oğlum.
Ha?
Açın lan şunu maskesini. Kesin lan!
Abi direniyor, çıkartmıyor maskeyi. Abi bence biz bunu maskesiyle vuralım, olduğu yere gömelim.
Uzatmayın. Çıkarın dedim şunun maskeyi ya. Şevket.
Kenan abi, gençler. Ulan ne ara buraya geldik be?
Vay ırz düşmanı. Vay. Vay. Demek Banu'da gözün vardı ha? Vay vay vay. Bir de sevdiğim kadını kaçırıyorsun. Atın lan aşağıya.
Abi bir şey soracağım. Şimdi biz bunu kelimeye şehadet getirsine mi atalım, getirmesine mi atalım?
Şehadeti hiçbir yerde kabul görmez. Hiç gerek yok. Direkt atın gitsin.
Abi, abi bir dakika ne yapıyorsunuz ya? Bir dakika dur, gerçekleri anlatacağım. Bir dakika durun ya. Bir dur, gerçekleri anlatacağım. Dur.
Kes lan.
Abi. Ya aşk olsun Kenan abi, beni tanımıyor musun ya? Banu Hanım'da benim gözüm olabilir mi? Eğer gözüm varsa gözüm çıksın ya.
Kes lan. Atsanız oğlum şunu aşağıya.
Diyoruz. Abi bir dakika abi. Abi bir dakika, her şeyi anlatacağım ya, bir müsaade et. Vallahi bak. Banu Hanım'ı kaçırmayı Akıncı istedi.
Ne?
Akıncı istedi. Eğer dedi kaçırmazsan dedi, bütün sevdiklerini tek tek böyle gömerim dedi. E sen de benim sevdiklerimdensin abi. Keza arkadaşlar da öyle. Ne yapayım abi sen söyle, ben ne yapayım, ne yapaydım yani?
Akıncı ha?
Akıncı.